Ananın. Alttaki şey niye gitmedi lan? Git buradan. Beyler yanlışlıkla ben çok büyük bitrate'de bir şey vermişim. Düzelttim.
Bu ne oğlum? Aleykümselam var. Ananın. Heh.
Oğlum bu yayının girişini nereden buldun lan?
Öyle bura bizde. Bunu da ayarlayayım mı sana bir tane?
Altta sağda yazıyormuş.
Ne oluyor oğlum ya? Ananın şimdi bak. Tekme tokat dalacağım bilgisayara. <clears throat> Dürüt.
İyiymiş.
Bunu at. YouTube'u aç.
Elicim boş ver kanka ya. Yazmayın böyle şeyler. Kaldıramıyorum. Mesajı neden kaldıramıyorum ben? Ha, kaldırılmış çünkü. Oğlum Mali lakabım Bueno Yiğit.
Senin insülin direncin yok mu kanka? Sen tatlı yememen lazım artık.
Sana ne kanka, benim direncimden sana ne? Sen mi direniyorsun?
Viyana kahvesinden bir şey istiyor musun Solkay?
Ben direniyorum. Oo.
Ne?
<laughs>
Nerede?
Viyana kahvesi. Tatlı yemeyecek bu Yiğit bundan sonra. Görürsen, Solkay görürsen ağzına ayağını sok Yiğit.
Oo. Biz bugün Bueno yedik bu arada.
Tamam kanka. Oğlum benim bildirim atlamış galiba. Dur bir dakika.
Nerede bu eno yediniz bensiz?
Kanka yemin ederim aşağıda yedik.
Kapatalım.
Dör
Selamünaleyküm erenler ve dahi erenlere gönül verenler. Hatta ve hatta erenlere gönül verenleri sevenler ve dahi gerçek hazinenin nerede saklı olduğunu bilenler.
Şunu şuraya bir koyalım.
<laughs>
Tamam.
Aleykümselam canım.
Bunu buraya aktardık.
Bak şimdi ağır vasıtayı gör Mali.
dördüncü Traore mi? Yok, İbrahimovic gelmiş.
Direkt Ronaldinho oğlum.
<laughs>
Solkay senin yayın liste dışı falan mı? He tamam. Tamam. Yok lan gözüküyordur. Şu an gözüküyordur.
Yok lan ne liste dışı.
Tamam dostum, neye ağır konuşuyorsun ki şimdi bana?
Dur. Yayın donuyor diyorlar kanka. Ben bir kapatıp açacağım bir dakika. Kafayı yiyeceğim yoksa kıracağım.
Şey kaldırmıyor olabilir. Screen link. Biraz düşür.
Oğlum 6000 veriyorum şu an.
Kaç bitrate veriyorsun?
Nasıl şu olabilir?
Kanka olabilir. Ondan olabilir.
Lan normalde verdiğim 5 zaten.
Aa şey. YouTube'daki YouTube ekranın akı açık mı chat? O sana dediğim kısım.
Kapalı kapalı.
Ha, o zaman bilmiyorum.
Bitrate'inde problem var mı? Bitrate'in mi düşüyor, direkt yayın mı kasıyor?
Yayın donuyormuş. Arkadaşlar bir dakika kapatıp geliyorum ben ya. Ananı şimdi
Yapamazsan geleceğim.
kıracağım şimdi kanka ya.